Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Öklid teoreminin, Öklid bağıntısının geriye kalan soru çözüm videosuyla devam ediyoruz. Bundan önce birinci videomuzda çözdük, yükledik, kanalımızda mevcut. Yeni oynatma listesini, 9. sınıf oynatma listesi zaten kanalımızda da var. Oraya gidip bakabilirsiniz. Öklid bağıntısı, bundan önce Pisagor bağıntısı, benzerlik bağıntıları gerçekten geometri adına son derece önemli bağıntılardır. Kesinlikle bunları düzgünce öğrenmenizi tavsiye ederim sizlere. Şimdi arkadaşlar dilerseniz sorulara başlamadan önce bir defa şunu bir yapalım. Öklid bağıntılarını bir hatırlayalım. Geçen derste de bir hatırlatmıştık ama unutulmuştur, belli olmaz. Öklid'i söyleyebilmemiz için, Öklid bağıntısını kullanabilmemiz için bir dik açıdan dik hipotenüse dik inmemiz şart. Dikten dik indikten sonra hipotenüs bağıntısı, Öklid bağıntılarını kullanabiliyoruz. Bunlar da neydi? Birincisi yükseklik bağıntısı. Şuraya h deyip buraya pk dersek birinci bağıntımızla başlarsak h kare eşittir p çarpı k yükseklik bağıntısıydı. İkinci bağıntımız dik kenar bağıntısı. Mesela buraya a, buraya da c dersem a'nın karesi eşittir. Buraya ait olan ilk parçamız burası, sonra tamamının çarpımı. Yani ne o? P çarpı P artı K. Aynı mantıkla C'nin karesi de ilk parçamız olan buraya kadarki kısım ve tamamının çarpımı doğal olarak K çarpı P artı K şeklinde, bu da dik kenar bağıntısı olarak karşımıza gelmiştir. Evet, birinci sorumuza başlayalım o zaman. Şimdi bakın burada bir orta noktam var. Bu orta noktadan dik inmişler. Tabii ki bunu hayrına yapmamış herif. Diyor ki sana buradan da bir dikin. Bak ne güzel olacak. Bu orta noktaları kullan. Yani şuranın orta noktasını kullan. Ne yaptık? Aslında biz buna paralel bir doğru çizmiş olduk. Dik. Ve bu orta taban olduğu için bu tabandaki uzunluğun da yarısı kadar uzunluğu var. Tamam, bunları da hatırlatmak için söylüyorum. Şimdi devam edelim. Şuradaki verilen oranı kullanırsak eğer HB'nin yerine 3'ün katını yazabiliriz. Yani buraya 3K, şöyle 3K yazabiliriz. HA'nın yerine de karşıdakinin önündeki katı, yani HA'nın yerine de 2K yazabiliriz. Şimdi şuraya bir dikkat edelim. Burası birbirine eşit olduğuna göre buradan indiğimiz dikle karşı taraf da 2'ye böler. Yani burası 2K iken şurası da 2K'dır. Buraya kadarlık kısım 2K olarak gelir. O zaman bunun tamamı 3K demiştik. Buraya da ne kalır? 1K kalır. Toplamda neydi? 3K'ydı çünkü. Şimdi burası da K olduğuna göre dikkat edelim. Bakın dikten dik indiğine göre Öklid bağıntısı var dedik ya. Buraya x desem x'in karesi eşittir P çarpı K'dan 2K artı 2'den 4K çarpı 1K'dan 4K çarpı 1K'dan 4K kare yapar.
Daha sonra karekök alırsan her iki tarafın x eşittir 2k gelir. Yani şuradaki x dediğimiz uzunluk aslında 2k'ymış. Buradaki DH uzunluğu da bunun yarısıdır. Çünkü orta noktaları birleştirdiği için orta tabandır. O zaman buraya da 1K kalır. Benden istenen DH yani 1K, HB denen yerde 3K, 1 bölü 3 de buranın oranıdır sevgili dostlar. Geldik ikinci sorumuza. Hoş bir soru arkadaşlar aslında. Bir yıldız koyalım bakın buraya. Görmesi çok hoş bir soru. CD CH'a eşit. Şunlar eşit. Burası 10. Dikten dikilmiş görüyorsunuz. Burada bir dikdörtgenim var. Dikdörtgenim varsa şuralarda bir diklik vardır. AEDC dikdörtgeninin alanı nedir? Dikdörtgenin alanı nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik. Yani ne demek hocam bu? Şu. Burası dikdörtgense burayla buranın çarpımı biri taban biri yüksekliktir. X çarpı Y alandır. Doğal olarak buradaki kısmı bulmak için şuraya x dersem eğer, buraya da x dersem, bunun tamamına da y dersem, yani şu bölüme de y dersem x çarpı y alandır. Arkadaşlar şimdi dikkat edin. Dikten dikindiği için Öklid kullanabilirim ve dik kenar bağıntısını kullanacağım. Şu kenarın karesi onun karesi eşittir. Birinci parça x ve tamamı. Tamamı zaten y demiştim. X çarpı y oluverdi değil mi? Ben ne istiyorum? X ve Y taban ve yükseklik olan bir dikdörtgende alanın zaten x çarpı y olduğunu söylemedik mi? O zaman neymiş alanın? 100 birim kareymiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Çok hoş bir soru. Kendiliğinden dikdörtgenin alanı bir anda geliverdi. Geldik üçüncü sorumuza. İki tane dik üçgen verilmiş ve dikten dikindiklerini göstermiş. Ortak hipotenüs de BC olarak alınmış. Şimdi dikkatli olalım. Bakın şuraya kadarlık parçamız 3. Buradaki dik kenarımız 3 kök 6. İlk önce şu ABC üçgeninden başlıyorum. ABC üçgeninden 3 kök 6'nın karesi, yani dik kenar olarak verilmiş olanın karesi eşittir. İlk parça 3. Çünkü şu dike kadarki ilk parçadan bahsediyorum. Burası 3. Çarpı tamamı BC. Buraya da BC uzunluğu yazalım. 3 kök 6'nın karesi 9 çarpı 6 eşittir 3 çarpı BC. Buradaki 9 ile 3'ü sadeleştir. 3 kaldı. 3 kere 6 18 geldi BC. O zaman BC uzunluğu 18'miş. Yani bunun tamamı 18. Şimdi ne yapacağız? Aynı olayı BDC üçgeni için de yapacağız. BDC üçgeni için de dikten dikinmiş. Dikkat edersen 6 kök 2'nin karesi eşittir diyeceğim. Daha sonra FC. Buraya da diyelim ki Y olsun mesela. Y ile buranın tamamı BC. Zaten onu 18 olarak bulmuştuk. Çarpı 18. Buranın karesi 36 çarpı 2 eşittir Y çarpı 18'den. 18 ile 36 gitti. 2, 2 kere 2 4. Y ne geldi? 4. Ha, demek ki burayı da 4 buldum. Tamam. Yani ben neyi biliyorum şimdi? Burası 3. Burası 4. Topla 7. Bu ara ne? Bu arada 18'den eğer 7'yi çıkarırsan 11 birim olarak karşımıza gelmiş oldu. İşte burası da x dediğimiz uzunluk arkadaşlar. 11 birimmiş.
Evet, şimdi devam ediyoruz. İlk önce sorumuzu bir okuyalım şöyle. Verilmeyenler var mı? İlk önce bir gözden geçirelim. Birdeki ABC üçgeni katlanmış BK boyunca. A noktası A üssü noktası olarak şu şekilde gelmiş. Şimdi katlama sorularında dostlar ne yapıyorduk? Bak, önemli bir olay var. Ya birinci şekli katlayacaksın ya da ikinci şekli açacaksın. İkisinden birini kullan. Ben şunu kullanmak istiyorum. Şuraya katladım. Şu A noktası burası A üssü meydana geldi. Şuradaki 6 burası 6 yapar. Şuradaki 60 derece açıortaydan burası 60 yapar. 15 derecede açıortaydan burası 15 yapar. Buradaki şuraya kadarki bölüm de buraya kadarki bölümle eşittir. Tamam. Şimdi ilk halini parçaladım. Bakın. Bize sorulan şu kısım. Burası x nedir diye. Şimdi verilmeyenler başka yok. Bakın burası 60. Burası 60. Geriye ne kalır? Burası da 60 derece. Tamam. Burası 120. Hatta şuradan alalım. 15 ile şu açının toplamı komşu olmayan dış açı 60'a eşitse burası da 45 gelir. E zaten 15, 60'da şurası da 75 yapar. Gerçi orayla bir işimiz yok. Ama şuranın 45 olduğu lazımdı. Buradan buraya bir dik çizelim bakın. Ne oldu? Hatta ben onu biraz büyüterek şuraya yapayım. Bakın burası 45, şurası 60, burası soruluyor, burası 6. Amacım buradan bir dik inmek, özel üçgenleri kullanmak. 90'ın gördüğü 6 ise şurası 30'dur. 30'un gördüğü bunun yarısı 3. 60'ın gördüğü de bu 3'ün kök 3 katıdır. 45, 90, 45 üçgeni şurası da 45 yapıyor zaten. 45, 45, 90'da da dik kenarlar birbirine eşit olup bunların kök 2 katı hipotenüstür. Yani burası da bunları kök 2 ile çarparsan 3 kök 6 yapar. Zaten ben de onu istediğime göre bitti. Olay bu. Aslında çok güzel bir soru. Her zaman için katlama soruları karşımıza çıkıp duracak. Bunları düzgünce öğrenmeye çalışınız. Bir dik üçgenim var. Yine bir AH boyunca katlanmış ve şekil 2'deki B üssü noktasına gelmiş. Bakın burada önemli bir olan nokta var. Bu B noktasını katladığınızda yine bu doğru üzerine geliyor. Bu doğru üzerine gelmesi sana şunu söylüyor. Katladığın zaman demek ki şurası dikmiş ki şuradaki doğru dikmiş. Bunu katladığın zaman bu doğrunun üzerine gelir. Tamam mı? Bunu unutma. Şuraya getirmiş olalım. Şimdi oraları ya birinci şekli ya da ikinci şekli birbirine benzetiyorduk. Şurası x ise demek ki burası x'tir. Katlamadan önceki hali de burası x demek ki buraya katlanmış. Bu da buraya eşitti. Şimdi ne vermiş? B üssü C. B üssü C neresi? Şu arası. Burası 9'muş. Ha, yani şu bölüm 9. H'a kadarki HC uzunluğu muydu? Pardon bir dakika. BC uzunluğu 15. Ha, bunun tamamı 15'miş. Şimdi buranın tamamı 15 ise 9 çıkarırsak 6 kalır. 2'ye böleceğim için 3 3 böler. Tamam, buradaki kısımları parça parça yaptık. Şu 15'i çizelim artık. Dikten dik indiğine göre Öklid kullanabilirsin. Dik kenar bağıntısı x'in karesi eşittir. İlk parça yüksekliğe kadarki ilk adım şurası 3 çarpı bunun tamamı 15'ti zaten. 3 çarpı 15.
3 çarpı 15 45 yapar. 45 nedir? 9 çarpı 5'ten karekök aldığın için x'i en sonunda 9'da dışarıya 3 olarak çıkacağı için 3 kök 5 olarak gelir. Zaten bize sorulan da x nedir demişti. 3 kök 5 doğru cevap. Geldik 6. örneğimize. B, E, C eşit. Tamam. E noktası orta nokta. AD 12 verilmiş. 16 verilmiş. 4 tamam. X nedir? Güzel. Bakın burada bir orta nokta var. Demin de böyle bir soru gelmişti. Buna paralel doğru çizmiştim. Aynı şeyi tekrarlıyorum. Buraya bir paralel doğru çizdim. Neye paralel? Şuradaki kırmızı çizgiye paralel bir doğru. Gerçi bu doğrular da böyle dimdik oluyor. Çok güzel ama biraz kalın. İdare edin artık o kadarını. Ne yapıyorduk? Şunlar birbirine eşitse bu orta tabandı. Buna paralel çizdiğim için tabandaki uzunluğun yarısıydı burası. O zaman burası 2x'tir. Şu anlık yazmıyorum burayı. Buralar nasıl eşitse bunun karşıları da eşittir. Yani şu bölümle bu bölümde eşittir. O zaman buraya 4 gelir. 12 şu kadarlık parçaydı. 12'den 4 çıkınca bunun üstünü çizeyim. Şu parça 8 bakın. Şurası 8. Şimdi dikkat. Burası 8. Burası 16 ise 8'e 16 ne yapar? Hatta bir dakika. Şurayı 8 bulduk. Burayı da 8 bulduk. Süper. Bak 8'e 8 geldiğine göre bu bir ikizkenar üçgendir. Nerede ikizkenar? Hangisinden anlatsak acaba şu anda bilemedim ama 30, 60, 90 da olur. İkizkenar da olur. İkizkenardan devam ettirelim. Hangileri ikizkenar hocam? AC ile BC uzunluğu birbirine eşit arkadaşım. Buna dikkat. Nereden eşit? Buradan çizilen dik doğru tabanı iki eşit parçaya bölmüş. Görüyor musunuz? 8'e 8. Hocam onu bir hatırlatın derseniz de ikizkenar üçgende şuradan bir dik çizerseniz hem kenar ortay olur hem de açıortay olur. Tamam. Bunlardan herhangi ikisinin sağlanması diğer ikisini gerçekleştirir. O yüzden de bu dik iki eşit parçaya bölse bu ikizkenardır. Burası 16 ise burası da 16'dır. O zaman şu parçalara 8, 8 gelir. Şimdi benim baktığım kısım şurası arkadaşım. Bakın burası bir dik üçgen. Dik hipotenüsün gördüğü 8 iken dik kenarlardan biri 4. 4'e 8 olması yani hipotenüsün dik kenarın iki katı olması 30, 60, 90'ı getirir. Demek ki burası 30 dereceymiş. Şurası da 60 dereceymiş. 30'un gördüğü 4, 60'ın gördüğü de 4 kök 3 olarak karşına gelecek. Yani x'i 4 kök 3 olarak bulmuş olduk. Geldik 7. sorumuza. Siz de şöyle bir soruyu okuya durun. Ben de okuya durayım. Bu arada bir su yudumlayalım. Kahve almıştım yanıma ama maalesef soğumuş. Siz de herhalde videolar falan izlerken illaki yanınıza su, kahve, çay alıyorsunuzdur muhtemelen. Evet. Geldik buna. Bir arada öğrencim bir tanesi demişti ki tam da Ramazan'a denk gelmiş. İzlediği soruda Orada bir su içmişiz. Hocam ya Ramazan ayında su içilir mi? Siz ne biçimsiniz falan filan. Lan oğlum biz Ramazan ayında su mu içiyoruz? Herhalde onlara dikkat ediyoruz. Akşam çekmiş olamaz mıyız? Ya da başka bir zaman çekmiş olamaz mıyız? Videoyu başka bir zaman çekmişiz. O aya denk gelmiş, onu denk getirmişiz yani. Oraya yüklenmiş. Yani bu onun o şekli olduğunu gösterir mi yani? Niye saygısızlık yapalım değil mi? Yani şimdi bu videoyu izleyen biri de tutup da yarın bir gün Ramazan ayında hocam su içiyorsunuz falan diye patlak vermesin. Oldu mu? Devam edelim. Arkadaşlar şu ikinci soruyu, bu arada zaten soruyu okudunuz. Siz düşündünüz de muhtemelen. Bakın şuradaki uzunluk 13 birimmiş. Ben şuraya tekrar şu çubuğumu çekeyim. Burası 13 kadar uzunlukta. Bunların hepsi dik. Yani bunlar her biri paralel. Arkadaşım şuraya bir dikkat et. Bak Thales teoremi diye bir teorem vardı değil mi? Şimdi ben o Thales teoremi sana şöyle bir göstereyim bak. Mesela şuradan şurası birlik, burası da 2 kadar birim kat. Hatta 1K 2K diyeyim de. Şurası da herhangi bir değer olsun böyle. Bir kata iki katsa buralar, şunlar paralel olmak şartıyla buradan bu uzunluğa bir kat kadar artış varken buradan buraya iki kat kadar artış olur. Tamam mı? Ben de burada onu kullanacağım. Dikkat et şimdi. 4'ten 7'ye ne kadar artmış? Hemen şunları şöyle kaldırayım tekrar. Hatta şurayı şöyle koyayım da. 4'ten 7'ye 3 artmış değil mi? Bak burası 3 arttı. 7'den 13'e ne oldu? 6 arttı. Burası 3, burası 6 ise demek ki buradaki uzunluk bir kat iken burası 2 kat gelir. Heh. AB ile BK 1K'ya 2K. Bak buraya dön şimdi. Buradan da şöyle tekrar indir bu doğruları. Buradan da şöyle indirelim. Burası 13 zaten. Şimdi AB neydi? 1 kat. BK neydi? 2 kat. O zaman burası 1 kata 2 katsa sen ne diyeceksin? 7'den X'e 1 kat kadar büyümüşken X'ten 13'e 2 kat kadar artacak. Ben ortayı bulmak istiyorum. O zaman 7'den 13'e ne olmuş? 7'den 13'e 6 artmış. Bak 6 artmış. 3 katta 6 artması 1 katta 2 artması demektir değil mi? Burası 2 artacak. 7'ye 2 ekle 9. Görüyor musun? Benzerliğe bulaşmadan bu pratik yöntemle Thales teoremini kıvırmış oluyorsun. Geldik 8'e. Evet, bir dik açı var, dikinmiş. Burada bir açıortay var, 6, 8 var. Çok güzel. Dikten dikinmiş ama senin burada Öklid'i kullanman için ta buradaki olayların her birini vermeli. Hiçbiri yok. O zaman koçum benim bak sen burada şunu yapman lazım. Burası açıortaysa o zaman senin burada açılarla alakalı bir durum düşünmen gerekiyor. Nasıl hocam? Şimdi ben bu açıortayın şu açısına alfa desem, buraya da alfa desem, şuraya beta desem. Bu alfa ile beta açısı, alfa ile beta 90 yapıyor. Görüyor musun? Burası biraz sıkışık oldu ama idare et. Burası beta açısı oldu 90. Alfa beta toplam 90. Ha, unutma.
Bak bu tepe açısı 90. Şurası alfa. Bu 90 ise şu köşede beta yapmaz mı? Alfa artı beta 90. Tamam, o da güzel. Şimdi şu açıyla hemen onun bu tarafındaki ters açı da ters açılardan dolayı eşit olup burası da beta olur. Bak ne geldi? Beta beta ikizkenar üçgen geldi. Yani senin bu iki kenarın birbirine eşit ve burası da 6. Şimdi ne yapacağım bak. Şuradan şuraya bir dik ineceğim. İkiz kenarda neydi? İndiğin dikme iki eşit parçaya böler. O zaman buralar 4 4 olur. Şimdi dik kenar bağıntısını kullanacağım. Dikkat et. Bak dikten dik inmişim, Öklid kullanacağım. Öklid'i nasıl kullanacağım? Şu şekilde kullanacaksın. Dik kenarın karesi eşittir İlk parça çarpı tamamı. Tamam mı? 6'nın karesi eşittir 4 çarpı burası 8 artı x. Heh. Aç bunu, 36 eşittir 4 çarpı 8 artı x. Hocam şunu dağıtalım. Dağıtabilirsin, yapabilirsin ama ondan önce şunları sadeleştir. Burada çarpma var. Burada 9 kaldı. 8 artı 1 9 eder. X de buradan 1'dir. Hani denklemlerin yönteminde biraz öğren kısa yöntemlerini. Onları sana kesinlikle kolaylık sağlayacak. Şimdi dikler var. Şunlar eşit. Bak hemen soruyu okumadan şunu bir gördüm bakın. Şurada bir dik var. Burada dik var. Bunlar birbirine eşit. Kelebek kuralını hatırla. 8'e 8. Eş üçgen oldu şu ikisi. Aynı mantıkla bu da buna eşit oldu. Burası 8. Ben buradan bir dik insem. Soruyu okumadık gene ama. Şurası da 8 olur. Zaten burada bir dikdörtgen var. Karşılıklı kenarlar eşit. Buraya da 8 geldi. Şurayı bilmiyorum. Bu parçaya da x diyeyim. Dikten dik indiğim için Öklid'i kullanıyorum. Dik kenar bağıntısı 4 kök 5'in karesi eşittir. İlk parça x çarpı bunun tamamı x artı 16. Tamam. Bunu açalım. Ne oldu? 16 çarpı 5 eşittir x çarpı x artı 16. Bak güzel kardeşim. Bunu böyle açarsan x kareli denklemlerle uğraşırsın. Onu da çözmek biraz zordur. Geometride bunu denk getirmeye çalış. Mesela 16 çarpı 5. Burada da onu ayarlamaya çalış. Yani direkt 16 çarpı 5 ayarlayamazsın. Bak bu ifade ile bu ifade arasında 16 fark var. Gördün mü? 16 çarpı 5'in çarpımı 80. Neyin iki sayının çarpımı 80'dir ve bunların arasında 16 fark var diye düşünürsen eğer 4 ile 20. Görüyor musun? X yerine bak 4 yaz, burası 20. Arada 16 fark. Bu şekilde hangi sayıyı kullanırsam sağlar diye her zaman bir geometride bu denklemleri açmadan düşün. Sonra ben ne istiyorum? AC'yi. AC nerede? AC nerede? AC ta burada. Tamam. Şimdi AC'nin karesi. AC'nin karesi eşittir. Yine dik kenar bağıntısını kullanacağım. Bunun karesi eşittir. İlk parça burası. Yani 16, 8 artı 8'den çarpı bunun tamamı. 16 artı 4 daha 20. 16 çarpı 20. Ne oldu? AC'nin karesi. Al bunların karekökünü her iki tarafın. Bu durumda ne gelir? AC. Hemen burayı istersen bunları uzun uzun çarpabilirsin. İstersen parça parça alıp da yapabilirsin. Ondan sonra karekökünü alırsan o da 8 kök 5 yapıyor. Burası da B şıkkı doğru diyebiliriz. <clears throat> Geldik son sorumuza.
Dik üçgenmiş, 5'miş, 9'muş, açıortaymış. Şimdi bu soru açıortay bağıntılarından da çözülür ama sizin açıortay bağıntısıyla alakalı bilginiz yok. Ondan da çözeceğim ama. Bakın bu açı bu açı eşit, 90 90 eşit. O zaman buradaki açı da buradaki açıyla eşit olur. Açı açı benzerliğini kullanırsam benzerlik bağıntısından bu iki üçgen benzerdir. Tamam. Şimdi buraya A dersem 90'ın gördüğü A. Aşağıda 90'ın gördüğü 9 eşittir. Tekrar yukarı geliyorum. Çizginin gördüğü 5. Aşağıda çizginin gördüğü A. İçler dışlar A kare eşittir 45. A eşittir 3 kök 5. Ha, demek ki burası neymiş? 3 kök 5'miş. Pisagor bağıntısını yap artık bak burada. Ne yapar? Hemen oradan bulursun. X kare artı 3 kök 5'in karesi 9 45 eşittir 9'un karesi 81. Bundan sonra x kare deyip bunu bu tarafa atıyorsun. Onu o tarafa atarsan 36 kalır. X de buradan 6 yapar. C şıkkı demek ki doğruymuş sevgili dostum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olur arkadaşlar. O kadar emek veriyoruz. Bir şekilde videoları çekmeye çalışıyoruz. Gerçekten öyle zamanımızı alıyor ki bazı arkadaşlar da çıkıp hiç güzel anlatmamışsınız hocam diye böyle talihsiz açıklamalarda bulunuyor. Tamam, beğenmemiş olabilirsin bizi. Zorla izletmiyoruz ya zaten. Beğenmediysen izlemezsin kardeşim. Yani illa da izleyeceksin diyerekten de biz sizin buraya zorla getirmiyoruz. Doğru mudur? Ama buraya bir şey emek veriyorsak saatleri harcıyoruz. Bunun tek bir sebebi var. O da sizsiniz. Yani siz mükemmel olun istiyoruz. Bütün bilgileri harika şekilde öğrenin istiyoruz da ondan dolayı bu kadar emek veriyoruz. Lütfen bu kadar emeğin karşılığı olarak bir beğeniyi çok görmeyin lütfen. Yorumlarınıza da okuyorum hepsini. Bazen zamanımız olmuyor. Sonraları okuyoruz falan 3-5 gün sonra ama muhakkak yorumlarınıza göz atıyoruz, bakıyoruz. Elimden geldiğince karşılık yazmaya da çalışıyorum. Yorumlarınız varsa, istekleriniz varsa bunları da yorumlar bölümüne paylaşırsanız güzel olur. Neyse, çok fazla vaktinizi almayayım arkadaşlar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.